Selam. Aklıma bir konu geldi. Şu bazı insanlar kro şarkı çıkartayım derken güzel şarkılar yapıyorlar. Mesela Dübel beş veya Alizade gibi. Neyse selam. Ele daha ne duruyoruz? Başlayalım. Geçen videoda yapamayan kızı ve diğer meseleleri konuşmuştuk. Bakıyorum bu aralar durduk yere insanları linçliyor bazıları.
Siktir. Aa, ablacığım.
Neyse, bugün baya neşe dolu ve kahkahalı bir video olacak. Yorum yazında sorularınızı okuyum. Neyse. Bu yazı güzel. Artık başla.
Kalkana soğanları doğra. Allah seni belanı vermesin. Videodayım canım, yapamam. Kalk. Ünlü bir influencer'ım diyorum. Yapamam. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bugün Nurdisina izleyeceğiz. Gülmeye hazırlanın. İnişe geçiyoruz.
Larımız birazdan TikTok alemine iniş yapmış ki iniş sırasında beyninizi tuvalette unutmadığınızdan emin olunuz.
Ya Nurdi S C S C S C S C S C S.
Zetispo bitches, Allahu Ekber ulana.
Oha ha ha.
İmana dön putperest Nurdi.
Dün gece rüyamda Recep Tayyip Erdoğan'ın kafama çay fırlattığını gördüm.
Ne alaka siyaset?
Sabahtan beri kendime korkma Nurdi, çay perisi gerçek değil diyorum.
Arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Nurdi yeni video altmış koşun. Hemen gitmem. Daha fazla istiyorsan beğen, abone ol vesaire vesaire.